I just wanna rock. Body yeah. Shawty got a body yeah. Şu bir dakika. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bir kulaklık aldım SteelSeries'ten. Bu arada sponsor değildir ama sponsor olmak isterse SteelSeries'i tabii ki de sponsor olarak kanalıma alabilirim. Şimdi arkadaşlar bu kutuyu ilk defa açıyorum. Yani şimdi önceden açtım, yalan olmasın. Tekrar bantladım ama sadece içinde kulaklık duruyor mu falan diye baktım. Şimdi ilk öncelikle bu arada inceleme videosu tarzı bir şey olacak. Kutu bu şekil, kulaklık böyle geliyor içinden. <clears throat> Sesim umarım iyi geliyordur ya. Neyse sonrasında burada büyük ihtimalle kablosu bilmem ne cartı curtu var. Kulaklık arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Benim bayağı hoşuma gitti bu arada. Pat diye aldım bir anda. Sonrasında arkasında başka bir şey çıkıyor mu? Bu ne oluyor? Throw away, do not eat. Bunun ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Şöyle. Neyse. Kulaklığa falan bakacak olursak. Of, çok güzel gözüküyor ya. Şöyle. Şöyle açıyoruz. Üf. İnanılmaz bir şey. Hadi. Heh. Of. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Arkadaşlar inanılmaz uzuyor bir de böyle. Oy. Şöyle şeyler hiç sevmiyorum. Aa, bu şey çıkıyormuş. Burasına çıkabilen şöyle şey yapmışlar. Lastik. Tamam. Takalım. Zarar yok. Ben bir kafamda bunu denemek istiyorum ama bir saniye. Aa, bir dakika. Şimdi bu oha. Olaya gel. Arkadaşlar. Olaya gelin. Mikrofon yandan çıkıyor. Bakın. Bak. Güm. Of. Çok güzel bir özellik bu arada. İnanılmaz beğendim. Buradan sessiz moda alabiliyoruz. Sonra sesi arttırıyoruz, azaltıyoruz. Cart curt. Sonra kulaklığı nereden açıyoruz bu arada onu söyleme. Heh. Kulaklığı da buradan yeter artık, daha atma. Kendini dışarıda şuradan açıp kapıyoruz. Değiştiriyoruz bir de şeyi işte şu özel böyle hem Bluetooth hem de şeyle bağlanıyor. Wireless şekilde. Şimdi bu kablo mudur nedir ona bakalım. Oh shit.
Burada kullanım kılavuzu falan, zaten klasik Türk işi, at hemen. Burada bağlanmamızı sağlayan şey var. Allah. Ama bu Type-C arkadaşlar. Şimdi bu bilgisayara bağlanacak mı hiç emin değilim. Bu Type-C bağlaması için bir şey olması lazım. Alet gibi bir şey. Çıktı. Evet. Bakın arkadaşlar, şu şekil. Bununla bilgisayara bağlayacağız. Bunun içinde de şarj etmek için kablosu var. Şu şekil göstereyim. Bu şarj kablosu, bu şeyi bilgisayara bağlamak için kulaklık. Şu kulaklığı bağlamamızı sağlayacak. 60 saat bu arada. Şurada gördüğünüz gibi 60 saat aralıksız şarj etmeden gidiyor. Burada da bir numaralı kablosuz kulaklık olarak falan seçilmiş işte. SteelSeries diyor. Brand bilmem ne carçurt. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bu şey hemen açayım. Yani bu şey nasıl söylesem, bunu bilgisayarınıza bildiğiniz takıyorsunuz. Hatta şöyle yapacağım. Şimdi bu kulaklığı çıkaracağım. Eski kulaklığım. Hatta gördüğünüz gibi kapatıyorum. Bununla bağlanıyordum. Bunu çıkardım. Koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bilgisayar taktım bunu. Sonrasında bu ucu gördüğünüz gibi boş. Type-C girişli. Bu da Type-C. Bunu hemen böyle takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi taktım. Bu şu an bilgisayara bağlı. Bu da zaten şarj kablosu. Bu çok bir işinize yarayacağını sanmıyorum. Yani kablolu bağlanmayacaksanız. Yani ama şarj etmek için tabii ki de ihtiyacınız olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk önce bir kulaklığımızı açalım. Buradan açılıyor. O. Fena bir ses geldi. Şu an kendimi duyamama. Nasıl yakıştı mı? Tabii ki de yakıştı. Kulaklığın modunu ayarlayalım. Şimdi bunda şurada arkadaşlar tuşu var. Şöyle şurada. Bunu da değiştireceğiz. Modunu. 5 saniye basılı tuttum. Ah, olmadı. Bir dakika. Şey yanlış mı yaptık? He, yanlış yapmışız. Kapatmışım. Bluetooth dedim. Bekle. He. 2.4 dedi. Bir dakika. Bağlamadım hala. Şu. Ama buradan seçmemişiz. Heh, tamam. Şimdi ses net geliyor. İnanılmaz güzel bir ses kalitesi var bu arada. Az önce bir video açtım arka. İnanılmaz ses geliyor. Güzel. Şimdi ayarları falan arkadan kapıyorum. Bir kreatif gireceğim. Çok güzel ses geliyor. Ama tek sorun benim ayarlarım falan değişmiş. Kaç FPS alıyorum? Düşük, yüksek ayarlarda.
Bir şey değil mi? Güzel FPS alıyorum aslında da. Oğlum bu ne lan? Bu kalite ne böyle? Çok garip. Ses inanılmaz fazla geliyor. İnanılmaz kaliteli geliyor. Neyse. Bir de müzik testi yapalım. Bakalım nasıl şey yapıyor, ses veriyor. Evet. Şimdi beni kulaklıktan, mikrofondan duyuyorsunuz. Bence ses kalitesi bayağı iyi. Ah. Ah. <laughs> Neyse. Şimdi bir ses denemesi. Müzik. Ne açalım? Kartı açalım. Bir dakika. Hah. Bu değil. Bu. Tamam. Bunu böyle at. Tamam. Şöyle. Ne dinleyelim? Şuradan. Tamam. Çok kaliteli arkadaşlar. Öneririm tamamen. Yani istiyorsanız alın. Çok güzel kulaklık.
Where the fuck my blunt? Where the fuck my cup? Where the fuck my reef? <laughs> I'm smoking on kiss. <laughs> I'm smoking on kiss.